Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomda sizlere bir ay boyunca oruç tutan bir insanın vücudunda ne gibi değişiklikler oluyor, oruç tutmanın inanılmaz tıbbi faydaları ve orucun faziletlerinden bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce bu gibi faydalı videoların devamı ve bizlere destek olmak adına lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Oruç tutmanın hem dünya hem ahiretimiz için pek çok faydaları ve hikmetleri vardır. Oruç, kul olduğumuzun farkına varma, nimetlerin değerini anlama, nefsi terbiye etme, toplumdaki muhtaç insanların durumlarını daha iyi anlama ve beden için bir perhiz olması gibi pek çok faydaları sayılabilecek bir ibadettir. Her şeyin bir zekatı vardır. Vücudun zekatı da oruçtur. Yani zekatı vermek nasıl malı ve malın pisliğini giderip temizliyorsa, oruç da vücudu temizleyip vücuttaki zehirleri, fazlalıkları bertaraf eder ve insanı hastalıklardan kurtarır. Oruç, sıhhatin anahtarıdır. Bir yıl çeşitli yemeklerle ve içilen meşrubatlarla yorulan ve yıpranan sindirim organlarımıza dinlenme, toparlanma, güç ve kuvvet kazanma imkanları hazırlar. Devamlı çalışan bir makinenin muayyen zamanlarda nasıl bakıma ihtiyacı varsa, bunun gibi yorulan sindirim organlarımızın da hiç olmazsa senede bir ay dinlenmeye ve bakıma ihtiyacı vardır. Bunu da en iyi şekilde oruç ibadeti yapmaktadır. Oruç, vücudun açlığa ve susuzluğa karşı mukavemetini artırarak insana dayanıklılık ve tahammül gücü kazandırır. Oruç ömrü de uzatır. Çünkü o sıhhatin devamını ve gençlik çağının uzamasını temin eder. Uzun yaşayan bir hasta tıp nazarında uzun ömürlü sayılmaz. Bilakis uzun ömür, vücudun dinç ve sağlam kalması demektir. Oruç aynı zamanda çalışan kimseler için sıhhat ve rahatlık kaynağıdır. Çünkü orucun verdiği hafiflik ve rahatlık sayesinde iç organlarımız yediğimiz günlere nispetle çok daha rahat çalışırlar. Bu rahat çalışma bütün bedenimizde bir hafiflik ve zindelik meydana getirir. Oruçlu olan kimse günde 2 defa yemek yer. Birisi iftarda, diğeri de sahurda. Bugün modern tıbbın öngördüğü yaşama tarzında da yemek öğünü 2'dir. Çünkü 2'den fazla yemek öğünleri hem bedenimize zarar vermekte hem de zaman kaybına sebep olmaktadır. Şöyle ki öğle yemeği tesiriyle vücudumuz kuvvetini ve canlılığını kaybeder, tembelleşip uyuşur. Böyle bir bedenle işe başladığımızda randıman yarı yarıya düşecektir. Halbuki mide boşken beden daima hafif kalır.
Aslında iftar ve sahurda aşırı yemek, mideyi tıka basa doldurmak da doğru değildir. Çünkü o takdirde beden ve ruha dinlenme, vücut fabrikasına yıllık bakım ve tamir fırsatı verilmemiş, oruçtan beklenen netice ve fayda da temin edilememiş olur. Orucun vücut sağlığı açısından taşıdığı önemi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi şeriflerinde şu şekilde beyan buyurmuşlardır. Oruç tutun, vücudunuz sağlam ve sıhhatli olsun. Öyleyse gelin bir ay boyunca oruç tuttuğumuz takdirde vücudumuzda ne gibi tıbbi değişimler olduğuna bir bakalım. Ramazan'da oruç tutmanın en zoru ilk günlerdir. İnsan bedeni oruç tuttuğunu son öğünden 8 saat sonra kavrayabiliyor. Yani bağırsaklar son öğünde alınan tüm besin maddelerini tamamen sindirdiği zaman. Vücut bir sonraki aşamada enerji ihtiyacını karşılayabilmek için karaciğerdeki ve kaslardaki glikoza yönelir. Glikozu tükettiğinde de bir sonraki enerji kaynağı vücuttaki yağlar oluyor. Yağların yakılması da kilo vermemize, kolesterol seviyemizi düşürmemize ve diyabet riskini azaltmamıza yardımcı oluyor. 3. günden 7. güne su içmeye dikkat. Vücudunuz oruç tutmaya alışmaya başlıyor. Yağı tüketti ve kan şekerine dönüştürdü. Sahur ve iftar vakitleri arasında su alımı azaldığı için vücutta terleme hızlanırken sıvı kaybı da artıyor. İftar ve sahur vakitlerinde dengeli bir rejimle protein, tuz ve su gibi belli besinleri almak oldukça önemli. 8. günden 15. güne vücudumuz oruca alışıyor. Bedeniniz artık 3. aşamaya geçti ve vücut oruca neredeyse tamamen uyum sağladı. İngiltere'deki Cambridge Üniversitesi Hastanesi'nde Doktor Reyzim Mahruf bu aşamanın vücutta bazı olumlu etkileri olduğunu söylüyor. Gündelik hayatta çok fazla kalorili gıda alıyoruz ve vücudumuz hastalıkları atlatmak gibi önemli görevleri yerine getiremez oluyor diyen tıp uzmanı şöyle devam ediyor. Oruç sırasında bu durum yeniden dengeleniyor. Vücut yeniden daha önemli fonksiyonlarına odaklanıyor, enfeksiyonlarla savaşması ve hastalıklardan iyileşmesi de kolaylaşıyor. 16. günden 30. güne detoks zamanı. Ramazan ayının ikinci yarısında kalın bağırsak, böbrek ve deri toksinlerinden arınmaya başlıyor. Doktor Mahruf bu dönemde organların maksimum kapasitesine döndüğünü söylüyor. Hafıza ve konsantrasyon yeniden güçlenirken enerjinin de arttığını vurguluyor. İşte böylece Rabbimizin yılda en az bir ay oruç tutmamızı emretmesindeki hikmetleri de anlamış bulunuyoruz. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin ve bu oruçlarımızı da günahlarımıza kefaret eylesin. Amin.
أكرم.